Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lastikten salıncak yapımını göstereceğim. Bununla ilgili hemen yapım aşamalarına geçiyoruz. Malzemeleri sayıyorum. Öncelik olarak bir adet lastik, taksi lastiği olabilir veya minibüs lastiği olabilir. Fark etmez. Herhangi birini kullanabilirsiniz. İkinci olarak da bunu kesmek için herhangi bir alet, bıçak veya benim gibi böyle bir şey kullanabilirsiniz. Şimdi şu kısmı şöyle kestikten sonra boydan boya buradan doğru böyle bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Zaten ben şimdi kesmiştim, size şey olarak göstereyim. Bu kısmı şu şekilde çıkaracağız. Bu şekilde çıkaracağız. Diğer tarafı da aynı şekilde çıkarttıktan sonra şuraları normal iskeletten ayıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda yaptık. Yusuf Bey de çok beğendi. Elif Hanım nasıl oldu?
Wow. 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 Güzel oldu.
Evet, şu anda aslında mükemmel oldu. Bunu içine yastık veya herhangi bir şeyle kaplayıp konforlu hale getireceğiz.
Yapmayın.
Çocuklar beğendiniz mi?
Beğendik.
Binecek misiniz?
Evet.
Tamam. Hadi şimdi binme aşamasına geçeceğiz. Hadi bakalım. Diyorum. Ne yapayım?
Uçuş.
Uçurayım mı?
Uçuş.
Yok. Tamam, sal sal seni çarpar bak. Çocukları salıncağın arkasına koyalım ki çarpmasınlar. Uçur. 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 Nasıl? Mutlu musun?
İyi.
Beğendin mi?
Beğendim.
Oğlum kaç. Gel, gel ha. Nasıl? Keyifli mi?
Keyifli.
Normal salıncaktan daha mı iyi, daha mı kötü?
Normal salıncaktan daha iyi.
Evet. Uçuyor musun? <laughs> Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Ne yapsınlar kızım?
Abone olmayı Bayağı yapsınlar.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük de bu salıncaktan güzel bir video hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Teşekkürler. Evet. Uçalım mı? Nasıl, beğendin mi? Ne kadar beğendin?
Aman Allah'ım. Çok güzel olmuş oğlum. Çok güzel.
Tabii bunu üçümüz yaptık.
Ellerine sağlık.
Üçümüz yaptık değil mi Elif?
Aferin ama çok beğendim.
Tabii.
Yusuf.
Baba sen yapmadın mı?
Nasıl?
Arkadaşlar salıncağımızı deneme amaçlı kurmuştuk. Şimdi boyuyoruz. Ve boyadıktan sonra zaten çok güzel oldu zaten. Tekrar en son halini alması için tekrar en son kurulumunu yapacağız. Şöyle söyleyeyim, elimde benim sprey boya vardı arkadaşlar, gri. Bunu değerlendirdim. Sizler de bu şekilde bakın. Çok güzel bir şey aldı. İçini de boyadım. Mükemmel oldu arkadaşlar. Sizler de boyayabilirsiniz. Boyarsanız dekor amaçlı çok güzel olacaktır. Bakalım tekrar şöyle. Mükemmel bir dekor amaçlı salıncak oldu arkadaşlar. Evet, dekor amaçlı gerçekten harika bir şey oldu. Güle güle kullanın. Arkadaşlar merhabalar. Dün gece boyadık ve şu anda gerçekten de süper oldu. Hem dekor amaçlı hem de çocukları eğlendirmek amaçlı kullanabilirsiniz. Ayrıca sizler de binme şansınız var arkadaşlar. Herhangi bir sorun, herhangi bir tehlike arz etmemektedir. Güle güle kullanın.